MeteoHeroes. Yağmur kullanırız, rüzgar kullanırız, karı kullanırız, bulutların toplanışına bak. Gök gürültüsünü dinle, şu şimşeğe bak. Sıcaklığı bile değiştiririz, işte bu çok ilginç. Gezegeni kurtarır, birlikte çalışır, birbirine yardım eder. MeteoHeroes. Kirlilikle savaşır, ülkeyi kurtarır, bu bizim görevimiz. MeteoHeroes. Heroes. Gezegeni kurtarır, birlikte çalışır, birbirine yardım eder. MeteoHeroes. Kirlilikle savaşır, ülkeyi kurtarır, bu bizim görevimiz. MeteoHeroes.
Umarım kulaklarınız ekstra özel bir şey için hazırdır çocuklar. Ünlü bir bilim insanı arkadaşım Maria Sibia, Peru yağmur ormanlarının gerçek seslerini bize yollamış. Ormanın nasıl yaşamla dolu olduğunu duyuyor musunuz?
Çok güzel bir sincap maymunu duyuyorum.
Ben bir kaya horozu duyuyorum.
Pigo!
Neler oluyor Pigo? Tuhaf bir şey mi duydun?
Pigo pi!
Meteo Heroes'un dikkatine.
Dönüşüm zamanı.
Termo!
Nubes! Dix!
Ventum!
Pluvia!
Fullman!
MeteoHeroes! Dünyayı kurtarıyor.
Mucize şurup.
Dikkat, dikkat.
Buenas tardes MeteoHeroes. Tahmin edeceğiniz gibi Peru'daki yağmur ormanında çok kötü bir şeyler oluyor.
Pigo pi, Pigo!
Görünüşe bakılırsa mesajda yağmur ormanında yaşayan hayvanların yardım çığlıkları var. Pigo burada olup da çevirmeseydi bundan asla haberimiz olmayacaktı.
Gidin makulanlar, o mucize şurubu bulun. Efsane doğruysa bu amfibi sıvısı bana en büyük gizli rüyamı, dalgalanan gür saçları verecek.
Meteo Heroes'un Doktor Sibia ile buluşması ve hayvanlara yardım etmesi lazım. Bu acil durum normal bir ekipten fazlasını gerektiriyor. Nubes, Pluvia ve Termo.
Meteo tamam.
Peru'ya gidin ve bizi gururlandırın.
J takımına. İstikamet Peru.
Hiper Meteo bandı.
MeteoHeroes. Burada sevenlerinizden biri gibi davranmayacağım ama gerçekten muhteşemsiniz. Ben Margarita'nın arkadaşı Doktor Maria Sibia'yım.
Memnun oldum.
Hep birlikte yardım çağrısının kaydedildiği yere gidelim mi?
Ne harika ve ekolojik açıdan önemli bir yer.
Kaydı da etkileyici buldum. Şaşkına döndüm.
Bu yağmur ormanını korumak için ne gerekiyorsa yapmalıyız çocuklar. Bütün yağmur ormanlarını.
Ve yapacaksanız siz Meteo Heroes'sunuz. Geldik, kaydı burada yapmıştım.
Pluvia, sen yer seviyesinde araştırma yap. Nubes beni kaldır ve ağaçları tarayayım. Sen de ağaçlara ve aşağıdaki dallara bakarsın. Anlaştık mı?
Anlaştık. Uçan bulut. Sıvılar. Bigo, Bigo.
Bu da yardım çağrısı. Bir grup şeyden geliyor.
Kurbağalar, korkmayın. Biz dostuz ve yardıma geldik.
Sıvılar.
Bigo.
Kurbağalar çok endişeli. Çünkü ormanda ortaya çıkan kapanlara yakalanarak avlanıyorlarmış.
Kim bu muhteşem yere gelip kurbağaları avlayacak kadar kötü olabilir ki? Aa, pşiu!
Bigo, Bigo.
Kurbağa çok yaşa diyor.
Teşekkür ederim. Burnum asla yanılmaz. O küçük dumanlı bulutlar buralarda olmalı.
Ama yağmur ormanının kurbağalarını niye yakalıyorlar ve nereye götürüyorlar?
Nasıl bulacağımızı biliyorum. Vıraklama konusunda nasılsın?
Neden bu planın hoşuma gitmeyeceğini hissediyorum acaba? Makulan tuzağındaki yem oldum ve bu çok aşağılayıcı. <sighs>
Hayır, kurbağa gibi. Aa, Mako alerjimi yatıştırmak için siyah üzüm lazım. Harika. O çuvalı açtıklarında büyük bir sürpriz olacak. Hadi izleyelim.
Tabii. Kurbağaların doğal salgılarını topluyorlar. Birçok insan mucizevi iyileştirici özellikleri olduğunu sanıyor.
Sürpriz!
Su küreleri.
Acelen mi var? Termal ışıl soğuk.
Yağmur yağışı.
Uçan bulut.
Termal ışın.
Görev tamamlandı.
Hayır, mucize şurubum. Buklelerimi kaybettim, hayallerim yıkıldı. İşe yaramaz bulut yığınları. Bıktım sizden.
Bigo, Bigo.
Bigo kurbağalara bakılırsa salgıları gerçekten özelmiş diyor. Ve her birimizin 3 istek hakkı var. Şakaydı. Size teşekkür ettiler. Ve ayrıca öz çekim zamanı.
Tebrikler MeteoHeroes. Doktor Makina'nın kurbağa yakalama günleri geçmişte kaldı. Ve Doktor Sibia yağmur ormanından yeni bir kayıt yolladı.
Pigo, pigo, pigo.
Pigo yardım çağrısı yok diyor. Herkesin sesi iyiymiş.
Biliyor musun Nubes, saçını daha sık kurbağa stili yapmalısın. Çok yakışıyordu.
Ahem. O olmasaydı bu görev asla başarıya ulaşamayacaktı. O kişiye özel bir onur bahşedelim. Pigo!
Pigo, pi.
Sen de artık onursal bir Meteo Hero oldun.
Bilinen 6300 tür amfibiden kaçının soyunun tehlikede olduğunu biliyor musun bakalım?
Pigo? Pigo?
Daha fazla, daha fazla.
Pigo? Pigo, pi.
40 ayağın bile yeterli ayağı yok. Üçte biri tehlikede. Tam 2100 tür. Bu sayı daha da artmasın diye bütün doğal ortamları korumak zorundayız.
Pigo, pi.